Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. dokuz on beş Aralık haftasını konuşuyoruz. Çok yoğun bir gündemimiz var bu hafta. Her şeyden önce Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Sizler açısından olumlu bir yerde. yirmi dokuz Aralık'a kadar burada olacak. beşinci evinizde hareket ediyor. beşinci ev biliyorsunuz keyif aldığımız konular. Özellikle hobilerle ilgili alanlar, çocuklar, yaratıcılık isteyen alanlar, aşk ilişkilerini anlatan bir ev. Burada Merkür'ün Yay burcu geçişiyle ilgili muhtemelen belki de bir hobinizle ilgili bir eğitime başlayabilirsiniz. Her şeyden önce bu alanı çok destekliyor. Aynı zamanda çocuklarla ilgili konularda iletişimler söz konusu olabilir. Burada neyi uyarmak gerekiyor? Merkür Yay burcunda çok rahat etmez. Daha çok böyle rasyonel burçlarda olmasını temenni ederiz. Çünkü burada detayları atlama riski vardır. Bir de tabii ki iletişimle ilgili konularda verdiği sözleri tutamamak, bu boyunu aşan açıklamalarda bulunmak gibi bir riski vardır. Aslan Burcu zaten dürüst bir burç, tüm ateş elementindeki göstergeler gibi. E, bu nedenle de sizin açınızdan buradaki en büyük risk sanırım e, fazla dürüst olmakla ya da işte e, iletişimle ilgili konularda e, dozu iyi ayarlayamamakla ilgili sorunlar yaşanabilir. Burada e, gerçekten söylediğiniz sözler karşı, karşı tarafla iletişime biraz dikkat etmek gerekiyor. Ee, özellikle çocuklarla olan iletişim de aynı zamanda bu alanla ilgili. O yüzden de onlara da biraz dikkat etmenizde fayda var. Hemen ardından salı günü bir karşıt açı yapacak Ay Merkür'le. Özellikle akşam saatlerinde biraz bu konuda temkinli olmanız lazım. Tabii ki detayları atlama riskine de sahipsiniz. Çarşamba günü ve e, Cuma günü Venüs'ün iki açısı var. Satürn ve Plüto ile kavuşum yapacak. Özellikle on dokuz derecelerde öncü burçlarda göstergeleri olanlar için riskli bir açı bu. E, şu anlamda çünkü Plüto ve e, Satürn zaten Oğlak Burcu'ndaki göstergeleri biraz zorluyor. Öncü göstergeleri de zorluyor. Bu nedenle de buradaki e, zorlanmayı bu Venüs birazcık e, daha hareketlendirecek. Tabii ki Venüs daha çok işbirlikleri, ikili ilişkiler, e, ortaklıklarla ilgili bir alandır. Ama burada Satürn ve Plüto ile kavuşumu e, bu konularla ilgili olarak e, gerekli verimi sağlayamamakla alakalıdır. Altıncı evde yer alacak sizin için bu göstergeler. Sağlık ve daha çok e, çalışma arkadaşlarınız olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, hizmet aldığınız kişiler olabilir. Bunlarla olan ilişkileriniz, e, iletişiminiz, e, bu, bu kişilerle orta yolu bulma ile ilgili yapacağınız her tür e, atılım ya da işte toplantı ve organizasyonlarınız bazı zorlanmalarla karşılaşabilir. E, burası açıkçası orta yolu bulmak için e, pazardan sonrası çok çok daha uygun. Hatta pazar günü hep hafta sonuna denk gelmesi nedeniyle kötü bir zamanlama olabilir ama e, sonrasındaki pazartesi gününü de aynı e, şekilde kullanabilirsiniz.
Dolunay sizin on birinci evinizde yer alıyor. Bu nedenle de açıkçası dernekler, organizasyonlar, arkadaş çevresi, sosyal çevre, meslek grupları ile ilgili konularda e, bazı netlik kazanabilirsiniz. Yeni ay Yay burcunda olmuştu yaklaşık iki hafta önce. E, bu dolunayda da bazı haber, bilgi, iletişim bu konularla ilgili e, bazı neticeler alacağımızı bekleriz. Bu nedenle de e, sizler açısından bu daha çok açıkçası sosyal çevreyle ilgili bir netlik kazanma ya da bu konularda e, bazı haberler ve duyurular alma söz konusu olabilir. Cuma günü Mars'ın Neptün'le bir uyumlu açısı olacak. Sizin dördüncü ve sekizinci evinizde yer alıyor. Açıkçası burası birazcık daha e, bir ev için banka kredisi almak gibi olabilir. E, borç para bulmak gibi olabilir. Eşin gelirleriyle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Eğer bir ortaklık yapıyorsanız bu ortaklıkla ilgili olarak olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. E, eşin, ortağın işiyle ilgili e, ve finansal durumuyla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. E, Pazar günü dediğimiz gibi Jüpiter'in Uranüs'te bir uyumlu açısı olacak. Bu Jüpiter'in bir yıllık Oğlak Burcu transitinde Uranüs'te yapacağı ilk açı, daha doğrusu büyük göstergelerle yapacağı Oğlak Burcu'ndaki ilk açıyı yaşıyoruz. Hemen Oğlak Burcu'na geçiş yapar yapmaz Uranüs'te bir açısı oldu. Bu yüzden de bu açı açıkçası önemli. Karşımızdaki gündemi bize netleştirebilecek açılardan bir tanesi. Hem altıncı eviniz hem de onuncu eviniz buradan etkilendiği için açıkçası kariyerle ilgili olumlu gelişmeler bekleriz biz bu süreçte. E, tabii ki pazar gününe geliyor olması çok destekleyici olmayabilir gün olarak ama onun sonrasındaki pazartesi gününü e, aynı etkinin devam ettiğini düşünerek kullanabilirsiniz. E, genel itibariyle sizler açısından aslında destekleyici bir süreç. Sadece e, belki de işte bu Venüs'ün e, Satürn ve Plüto ile kavuşum açısı çok destekleyici bir alandan olmayabilir. altıncı evden olduğu için. Ama tabii ki pazar günkü uyumlu açı bu e, buradaki zorlanmayı hafifletecektir. E, genel itibariyle keyifli bir hafta. E, bizde neler var? E, Güneş Dönüşü semineri düzenliyoruz. on iki e, Aralık tarihinde. E, Perşembe günü olacak. Online bir seminer. Daha çok astroloji öğrencileri ve meraklılar için hazırlanmış bir seminer. iki bin yirmi yılındaki güneş dönüşü haritalarımızı da değerlendireceğiz bu seminer içerisinde katılımcıların haritalarını. Benim kendi danışmanlıklarımda da kullandığım güzel bir teknik bu. E, katılmak isterseniz linki podcast'te bulabilirsiniz. Aynı zamanda Kronos takvimle ilgili olarak e, bir ücretsiz deneme süreci başlatacağım. E, WhatsApp linkini koyuyorum Linktree'ye. Buradan bana ulaşırsanız eğer sizi de e, bu gruba dahil edebilirim. Siz de böylece Kronos takvimi e, denemiş olursunuz. E, keyifli bir haftası olmasını dilerim. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.